Uyarı. Bu videoda korku var. Yani korku jumpscare'lar var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Longest ne oluyor lan? Oynuyoruz. Evet. Ben birinci gecedeyim daha. Daha oyuna yeni başlıyoruz. Bir, iki, bir. bir ve üç. Bizi ilgilendiren yer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oyunda şöyle dönüp bu var. Ardından bu var. Böyle açılıyor. Dönemiyor. Birden çıkan adam ikiye geliyor. ikiden direkt bizim odaya geliyor. Üçte bu domuz adamımız var. Domuz abimiz. Bize bir şey yapabilir. Saat daha on iki. O yüzden hiçbir korkum yok. Birisi ayrıldı mı? Yok ya, ayrılmamıştır. Evet, ayrılmamış hiç kimse. O ne? Ha. Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu yani benim stresli olduğum bir şey. Yani şu an stresli bir şeydi. Oyundayım. Yani nedense bana korkak lan bu çocuk, korkak lan bu çocuk diyor. Bunu biliyorum. <coughs> Yani ben korkuyorum ama. Ama inşallah küçük kardeşlerimiz izlemez bu videoyu. Jump scare, jump scare, jump scare, at, jump scare atabilirler. Yani önünüze gelip böyle yapabilirler. Lan hadi, hiçbir şey, hiç kimse gelmeyecek mi? Video bitiyor, iki dakika oldu. Dönemiyorum.
Şimdi benden büyükler de olacak. Bu videoyu izleyecekler. Belki ben yani korkumdan jumpscare yiyeceğim. Kesin yerim ama. Saat iki. üç olduğu zaman deliriyor bu domuzcuğumuz. Yani saat üç olduğu zaman korkarım herhalde. Şu an bile bir titreme var yani bende. Arkadaşlar domuz, kedicikler. Bu ne lan? Arkadaşlar bu oyunu ben de daha yeni öğreniyorum yani. Kötü olduğumu söyleyebilirsiniz bana. Aa, saat üç oldu. Oo, bakın arkadaşlar buradan buraya geldi. Oo, hareketlilik var. Lan. Adam geldi. Geldi. Başladık. Gitti. Evet, geri dönmüş gitmiş. Şimdi iki üç bire bakmalıyım. üç iki bir. üç. Yan tarafı niyeyse dönemiyorum. Herhalde yan kapıda kapı yok. Yan tarafta kapı yok. Herhalde. Allah kahretsin. Çok korktum. Bu adam da bize girmeye hazırlıyor. Hazırlanıyor. Kasılma var ya. Hadi lan son iki saat. altı. altıya son iki saat. Titriyorum şu an. Yatağımda. Geldi gene zıkkımın kökü.
Elimi çektiğim gibi gidiyor vallahi. Korkuyorum. Dön lan. Lan dönsene. Dönmüyor. Birisi daha hareketlendi. Eğer bu domuz abimiz giderse direkt koşa koşa giriyor. Saat beş. Ne olur. Hareket etme. Ben bu kapıyı kapatırım. Ben bu kapıyı kapatırım. Tüm gece böyle bekleyeceğim. Hadi lan saat altı olsun artık. Vallahi korkuyorum. Saat altı olmuyor. Ol lan. Aa! Titriyorum şu an, yataktayım hatta. Söyledim herhalde. Bunu tekrar düşmüş olabilirim. Kalbim güp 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 atıyor valla. Güp güp. Lan olmuyor. Saat altı olmuyor. Yeah! Oh. Oh. Ay. Ben jumpscare yerim diye düşünmüştüm de. Oh, yemedim. Yeah. Ha, yürü git. Play. Ah. Ne oluyor? bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. En kötü gecede kap yani en en hiçbir şey olmayan gecede kapattım biliyorum. Ne oluyor lan arkada? En hiçbir şey olmayan gecede hiçbir şey olmayan gecede kapattım biliyorum. Bu kanala bu, işte, hmm, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like gel, gel, gelirse devamını çekeceğim. İnşallah gelir. Hadi bay bay lan.